Evet, merhaba arkadaşlar. Matematik Felsefesi adlı dersimize devam ediyoruz. Paradoksları, daha doğrusu matematikteki bunalımları ele alıyorduk. Bir önceki videomuzda kümeler kavramı ile ilgili kümeler teorisinde karşılaşılan paradokslar üzerine konuşmuştuk. Malum bu paradoksların ortadan kaldırılması oldukça önem arz ediyordu matematikçiler için, matematiğin sağlam bir temele oturtulması için. Bir yeni paradoks olarak antik çağdan beri bu paradoksların söz konusu olduğunu ifade etmiştik. Mesela bunlardan bir örnek veriyorduk ki antik dönemde ortaya atılmış, örneğin yalancı paradoksu olarak meşhur olmuş paradoksu ele alıyorduk. Paradoksumuz tüm Giritliler yalancıdır şeklindeydi. Şimdi buna baktığımız zaman aslında kendisi de Giritli olan Epimenides tüm Giritliler yalancıdır demiş. İlk bakışta bir çelişki gibi görünen ve yüzyıllar boyunca öyle sanılan bu önerme aslında tam olarak bir çelişki, bir paradoks içermemektedir. Gerçi önermeyi doğru kabul ettiğimizde, yani Giritlilerin hepsinin gerçekten yalancı olmasını kabul ettiğimizde, kendisi de bir Giritli olan Epimenidesin savının doğru olması mümkün değil. Dolayısıyla doğru olamaz. Öyleyse söylediği yanlıştır. Yani Giritlilerin hepsi yalancı değildir. Ama bu tüm Giritlilerin bu arada Epimenidesin de doğru söylediği demek anlamına gelmemektedir. Dolayısıyla oysa çelişki içeren bir önermenin, yani paradoks olan bir önermenin doğru sayıldığında yanlış olması, yanlış sayıldığında ise doğru olması gerekmektedir. Nitekim bu nitelikteki bir paradoksu Epimenidesten 200 yıl sonra gelen Eubulides şu önermeyle sergilemektedir. Bakın. Bu söylediğim yanlıştır. Evet. Gerçekten bu önermeyi doğru kabul ettiğimizde bu söylediğim yanlıştır, doğru olmuş olacağı için yanlış söylemiş, yani bu söylediğim yanlıştır önermesini doğru kabul ettiğimizde bu söylediğim yanlıştır olduğundan dolayı yanlış olmuş oluyor. Bu söylediğim yanlıştır önermesini yanlış olduğunu kabul ettiğimizde doğru olmaktadır. Dolayısıyla doğru kabul ettiğimizde yanlış, yanlış kabul ettiğimizde de doğru sonucuna ulaşmaktayız. İşte bu tam bir paradoks olmuş oluyor.
Daha önce de belirttiğimiz gibi kümeler kuramına ilişkin paradokslar malum matematik dünyasının da büyük bir rahatsızlık meydana getiriyordu. Öyle ki paradokslara bir çözüm bulunmalıydı. Yoksa kümeler kuramından vazgeçmek gerekecekti. Daha önceki dersimizde de ifade ettiğim gibi ünlü matematikçi Hilbert, elbette ki koskoca kümeler, tabii ki kümeler teorisi, kümeler yani bu paradokstan dolayı reddetmeyi göze alamamışlardı matematikçiler ve Hilbert şu şekilde ifade ediyordu: hiçbir güçlük bizi Cantor'un yarattığı cennetten çıkaramaz diyordu. Yani bu neyi gösteriyor aynı zamanda? Kümeler teorisi gerçekten matematiğe çok önemli bir fayda ve getirisi de var. Yani dolayısıyla bundan matematikçiler vazgeçmek istemiyorlar ve bu paradoksları nasıl ortadan kaldırırız çabası içerisindeler. Bu arada Epimedides'in tüm Giritliler yalancıdır çelişkisinin tam bir paradoks olmadığından bahsetmiştik. Eğer Epimenides ben şimdi yalan söylüyorum demiş olsaydı bu işte tam bir paradoks olacaktı. Russell paradokslar karşısında duyduğu zihinsel sıkıntısını şu şekilde dile getirmektedir ki önemli güzel ifadeler var Russell'ın ifadelerinde. Şimdi bakalım buna. Cantor en büyük diyebileceğimiz bir sayının olmadığını ispatlamıştı. Oysa ben evrendeki tüm nesnelerin sayısının olası en büyük sayı olması gerektiğini sanıyordum. Bu nedenle Cantor'un ispatını oldukça yakından izleyerek var olan tüm şeylerin kümesine uyguladım. Bu irdeleme beni kendi kendisinin üyesi olmayan kümeleri gözden geçirmeye, bu kümelerin kümesinin kendi kendisinin üyesi olup olmadığını sormaya yöneltti. Gördüm ki yanıt ister olumlu ister olumsuz olsun iki halde de bir çelişkiye yol açmaktadır. Ki bunu daha önceki dersimizde, daha önceki videomuzda ele almıştık. Başlangıçta bu çelişkiden kolayca kurtulabileceğimi sanmıştım. Sıkıntının kökeninde basit bir akıl yürütme hatası olmalıydı. Ne var ki giderek bunun hiç de öyle olmadığını anladım. Yani olay gayet ciddiydi yani. Gerçekten ciddiydi. Benzer bir çelişkiyi Burali Forti daha önce ortaya koymuştu. Mantıksal çözümleme, kümelere ilişkin bu çelişkilerin yalancı paradoksu diye bilinen Epimenides paradoksuna benzediğini gösteriyordu.
Bu türden bir çelişkiye şöyle bir örnek oluşturulabilir. Size uzatılan bir kağıt parçası üzerinde bu kağıdın arka yüzündeki önerme yanlıştır cümlesini okuyorsunuz. Kağıdı çevirdiğinizde bu kez bu kağıdın arka yüzündeki önerme doğrudur cümlesiyle karşılaşıyorsunuz. O sıra önemsiz saydığım bu tür şeylere takılıp kalma yetişkin bir kimse için yakışık almayan bir zaman israfı gibi görünüyordu bana. Ancak ne yapabilirdim ki? Bir yerde bir hata vardı. Çünkü sıradan öncüllere dayanan bu tür çelişkiler ister istemez karşımıza çıkıyordu. Önemsiz görünse de çözüm bekleyen bir şeydi bu. 1901 yılının ikinci yarısı boyunca çözüme kolayca ulaşabileceğim inancıyla uğraştım. Ancak yıl sonuna doğru anladım ki problem gerçekten çok büyük. Yani bu güzel alıntıdan anladığımız o ki, yani şuna da cevap buluyoruz. Yani matematik sorunsuzdur. Matematikte her şey 2 kere 2'nin 4 etmesinde cihetinde kat'idir gibi, kesindir, tartışmasızdır gibi bir takım inanışlarımızın da yıkıldığını görüyoruz. Yani gerçekten matematik tarihine ve matematik felsefesine baktığımızda hiç de işin o şekilde olmadığını görüyoruz. Yani matematikte de bunalımların, çelişkilerin, çıkmazların olduğunu ve tabii ki bunların çözülmesiyle birlikte farklı farklı yeni yeni buluşlara kapılar açıldığı da tabii ki bir gerçek. Ama buradan bunu da anlıyoruz. Yani ve aynı zamanda Russell'ın bir takım hayal kırıkları, Frege'nin hayal kırıklıkları, bütün bunlar bize bu matematikçilerin ne kadar matematiği sağlam temellere oturtma konusunda bir bilim olması, tutarlı ve kesin bir bilim olması konusunda nasıl çabalar içerisinde olduklarını da gözler önüne seriyor arkadaşlar. Evet, Russell'ın aradığı çözüm herhangi bir çözüm değildi kuşkusuz. Yani basit bir olay değildi. Getireceği çözümün tümüyle doyurucu olması için üç temel koşulu karşılaması gerektiği üzerinde duruyordu. Yani bir çözüm getirecekseniz Russell'a göre mesela kendisi şu üç temel koşulu sağlamalıydı bu çözüm. Bunlardan vazgeçilmez saydığı ilk koşul Russell'ın çözümün çelişkiyi ortadan kaldıracak nitelikte olmasıydı. Yani getirilecek çözüm çelişkiyi ortadan, paradoksu ortadan kaldıracak nitelikte olmalıydı. İkinci önemli gerekçe ise, önemli saydığı ikinci koşul ise mantıksal yönden vazgeçilmez olmamakla birlikte. İkinci koşul matematiği yıpranmaktan kurtarmaktı, korumaktı. Evet. Üçüncü koşul ise mantıksal ortak duyguya aykırı düşmeyen, beklentiye uygun bir çözüm bulmaktı. Yani insanların beklentilerine, sorunun çözümü için oluşan beklentilere uygun bir çözümün bulunmasıydı.
Russell 1903-1904 yıllarını bu üç özelliği taşıyan bir çözüm bulma çabası içerisinde geçirdi. Paradokslardan kurtulma yolunda ortaya atılan çözüm önerileri için önemli sayılan ikisi şu şekildedir. Yani çözüm önerisi. Nasıl, bu paradokslardan nasıl kurtulabiliriz? Mesela bir tanesi şu. Kümeler kuramını hiçbir kuşku ya da eleştiriye yer vermeyecek şekilde iyice sınırlandırılmış aksiyomatik bir sistem olarak kurmak. Evet. Biliyorsunuz Russell mantıkçı bir matematikçi olduğu için mantıkçılık görüşüne sahip. Bu düşünce ona uygun bir düşünceydi yani. Ne yapmaya çalışıyordu? Kümeleri öyle bir iyi yani sınırlandıralım ki aksiyomatik bir sistem haline getirelim bunu. Bu yönde ilk girişim elbette ki 1908'de Zermelo'dan gelir. Onu Frankel, Skolem, von Neumann ve Bernays gibi araştırmacılar, matematikçiler izler. Ne var ki aksiyomatikleştirmenin, yani işte bu paradokslardan kurtulmak için aksiyomatikleştirmenin yeterince etkili bir çözüm olmadığı, üstelik paradoksları çözmeye değil önlemeye yönelik olduğu çok çabuk görüldü yani arkadaşlar. Aynı zamanda aksiyomatikleştirmenin sağladığı önlemin yeni bazı paradokslara sebebiyet vermeyeceği de garanti altında değildi yani. Böyle bir güvencemiz de yoktu. Acaba bu getirilen çözümler yeni paradokslara sebebiyet verebilir mi yani? Bu konu çok açık ve net ortaya konulamamıştı. İkinci öneri bu paradoksları ortadan kaldırmak için paradoksları hem önlemeye hem de açıklamaya yönelik görülüyor bu öneri. Poincaré kümelere ilişkin paradoksların döngüsel tanımlamadan kaynaklandığı görüşündeydi. Yani kendine referans veren bir tanımlamayla iş döngüsel bir hal almıştı. Bu geçen dersimizde verdiğim örnek gibi. Entelektüeller, bütün entelektüeller pipo içer. Nereden biliyorsun? Bir entelektüel söyledi. Onun entelektüel olduğundan nasıl eminsin? Çünkü pipo içiyordu. Evet. Tamamen artık döngüsel bir şeye, çıkmaza giriyorsunuz yani. Bilindiği gibi mesela bir kümeyi elemanları belirliyor. Elemanlardan herhangi birini kümeye başvurarak belirleme yoluna gittiğimizde döngüsel bir tanımlamaya düşmüş oluyoruz. Elemanlarını kümeye başvurarak belirleme yoluna gittiğimizde döngüsel bir tanımlamaya düşüyoruz.
Russell'ın berber paradoksunu ele alalım. Russell'ın berber paradoksu neydi? Köyün berberini kendisini tıraş etmeyenleri ve yalnız onları tıraş eden biri olarak belirlemek aslında döngüsel bir tanımlamadır. Çünkü berber kendisini de içeren kümenin bir alt kümesine başvurularak belirlenmektedir. Evet. Poincaré'nin bu görüşünü paylaşan Russell, bu tür döngüsel tanımlamanın yol açtığı paradokslara döngül açmaz ilkesi dediği bir yasaklama getirmiştir. Yani paradoksa neden oluyor? Bunu bir sınırlandırma, yasaklama yoluna gidiliyor. Bakalım sonuç ne olacak tabii ki. Buna göre bir kümede ancak o kümeye başvurularak tanımlanabilen elemana yer yoktur. Bir kümede ancak o kümeye başvurularak tanımlanabilen elemana yer yoktur. Şöyle ki, yurttaşlarla onlardan oluşan ulusu bir tutamayacağımız gibi, kümelerle onlardan oluşan kümeler kümesini bir tutmaktan da kaçınmalıyız. Böylece paradokslara yol açan kendi kendilerinin elemanı olan kümelerden söz etmekten kaçınma gereği bir kural olarak ortaya çıkmaktadır. Kendi kendinin elemanı olan kümelerden söz etmekten kaçınmalı. Buna kaçınırsak, bunu dışarıya alırsak bu paradokstan da kurtulmuş oluruz diye matematikçiler ve felsefeciler bir düşünce üretimi yoluna gidiyorlar. Kuşkusuz bu kural küme kavramını ne yapıyordu aslında? Ne yapıyorsunuz? Sınırlandırıyorsunuz. Ancak Cantor'un genel küme kavramının yol açtığı paradoksları önlemek için böyle bir sınırlandırmayı da göze almak gerekiyor diyor. Ne var ki bu çözüm bir takım itirazlara yol açmakla birlikte itiraz sesini yükseltenler arasında başta matematikte döngüsel tanımlamayı içeren çözümlerden vazgeçmeyi göze alamayan matematikçileri görüyoruz. Yani bu döngüsel tanımlamaya düşmeyi içeren çözümlerden vazgeçemeyen matematikçiler buna karşı çıkıyorlar. Tabii sıkıntının kökenini mantıkta arayanlar da çıkmışlardır yani. İki değerli standart mantık var biliyorsunuz. Bunları soyut matematik dersimizde görmüştük. İki değerli standart mantığımız şu. Bir önerme doğru olabilir, yanlış olabilir. Doğru ya da yanlış olamaz. Çelişmezlik ilkesi.
Yani şimdi işte buradan, bu paradokstan kurtulabilmek için üç değerli mantık, iki değerli mantığın yerine üç değerli mantığı koyarak bunu üstesinden gelmeye, yani kendine yollamalı önermeleri doğruluk değeri yönünden belirsiz kabul etmeye yoluna gitmişlerdir. Yani ne doğru ne yanlış. Üç değerli mantık tanımlayarak. Şimdi biraz daha açacağım onu. Ancak bu çıkış yolunu içeren üç değerli mantığın gereken ilgiyi yeterince de topladığı söylenemez arkadaşlar. Şimdi üç değerli mantığı biraz açıklamıştım ama yine biraz daha açalım. Doğru ve yanlıştan başka belirsiz diye bir doğruluk değeri öngören mantık sistemi, yani üç değerli mantık olarak adlandırılıyor. Doğru ve yanlıştan başka belirsiz diye bir doğruluk değeri öngören mantık sistemine üç değerli mantık denir. Orada aynı şey olmuş, kusura bakmayın. Tablodan da görüldüğü gibi üç değerli mantıkta önermeleri oluşturan P ve Q bileşenlerinden her biri için belirsizliğin olmadığı durumlarda iki değerli mantıktaki doğruluk kuralı geçerli. Bakın doğru ve yanlış 1, 0. Ancak bileşenlerden en az birinin belirsiz değerini alması durumunda önermelerde bazen belirsiz değerini alıyor. Bunun da doğruluk değerini 1/2 olarak adlandırıyoruz. Paradokslar sorununa çeşitli çaba ve çözüm önerilerine karşın henüz üzerinde herkesin birleştiği bir çözüm maalesef getirilememiştir arkadaşlar. Şu kadar ki sorunun matematikçilerle filozofları sözcükleri kullanmada, önermeleri oluşturmada daha dikkatli ve titiz davranmaya itmekle birlikte dikkatleri matematiğin temellerine yöneltmekle de son derece yararlı bir sonucu olduğu yadsınamaz. Evet, yani bu paradokslar matematikçilere çok şeyler kazandırmıştır. Bu kazandırdığı şeylerden birisi de kullandıkları kelimeleri, sözcüklere, tabii ki bunlar önermeleri oluşturuyor biliyorsunuz, daha titiz, daha dikkatli davranmaya sevk etmiştir onları ve dikkatlerini matematiğin temellerine yöneltmiştir. Çünkü belki bu paradokslar sayesinde matematik bugün daha sağlam temeller üzerine oturuyorsa bu paradokslar sayesinde olmuştur. Çünkü bu paradokslardan hareketle matematikçiler matematiği daha kesin, daha tutarlı, çelişkilerden uzak, paradokslardan arınmış bir hale getirme çabası içerisindeydiler.
Evet, matematikle empirik bilimlerin ilerlemesinde benzer ve farklı yanlar vardır. Şimdi buna geldik. Deneysel değildir. Yani tamamen deneysel değil. Deney olan kısımları var demiştik. Sezgiye dayanmıyor mu? Sezgiye dayanan yanları var demiştik. Mantıksal değil mi? Evet, mantık çok önemli bir yeri var. Mantıksal düşünme bağlamında matematik mantığa yaklaşan bir bilim dalıydı. Ama empirik bilimlerle, yani deneysel bilimlerle, fen bilimleri mesela fizik, kimya, biyoloji gibi ya diğer bilimlerle matematiğin benzeştiği yanlar olduğu gibi ayrıştığı yanlar da söz konusu. İki alanda da genellikle her atılım bir bunalım izlemiştir. Yani her alanda, yani deneysel bilimlerde de böyle, matematikte de böyle. Her bunalımı bir atılım izlemiş. Ne var ki <clears throat> bilim hiç değilse kuramsal düzeyde kümülatif değildir. Bu şey için geçerli. Fen bilimleri. Mesela yeni teori çözüm getirdiği bunalıma yol açan eski yerleşik teoriyle temelde bağdaşmaz niteliktedir. Nerede? Deneysel bilimlerde. Oysa <clears throat> yani şöyle söylemeye çalışalım. Daha önce bildiğimiz bir bilgiyi eğer yanlışlayan yeni bir bilgi deneyle, deneysel bilimlerde ortaya çıktığı zaman bu yeni bilgi alınır, diğeri artık tarihin çöplüğüne atılır yani. O bilgi artık ölü bir bilgidir. Ama matematik öyle değildir yani. Oysa matematikte ilerleme büyük ölçüde kümülatiftir. Yani üst üste binmektedir. İrrasyonel sayılar rasyonel sayıların, sanal sayılar gerçel sayıların yadsınmasını gerektirmemiştir yani. Bir yeni buluş diğerini yok saymayı gerektirmemiş. Öklit dışı geometriler Öklit geometrisini ortadan kaldırmamış. Tam tersine matematikteki her atılım arkadaşlar daha önce ulaşılmış olan birikime dayalı bir açılma ya da genişleme demek olmuştur yani. Bu diğer fen bilimlerinden matematiği ayıran oldukça önemli bir farktır. Evet, bugün bu kısım dersimiz bunalımlar, matematikteki bunalımlar bahsini ele aldığımız derslerimiz burada sona erdi. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum ve derslerinizde başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.